Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda severek kullandığım birbirinden güzel simli, hologramlı, soyulabilen maskelerimden bahsedeceğim sizlere. Ama bahsetmekle kalmayacağım. Bu birbirinden enteresan maskeleri karıştıracağız ve ortaya yepyeni bir maske çıkartacağız. İzlemeye devam edin. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü ben video yüklediğimde size bildirim gelmesini istiyorsanız o minicik zil işaretine basmanız gerekiyor. Yaparsanız çok sevinirim. İsterseniz hemen artık başlayalım. Şimdi sadece böyle bir karıştırma videosu olsun da <clears throat> istemiyorum. Ee, her birinden de bahsetmek istiyorum ama renklerini görünce çıldıracaksınız. Evet, ilk olarak Glam Glow'un Glitter maskesinden bahsetmek istiyorum. Bu maske My Little Pony serisi. Ee, belki de Glam Glow'un en yenilikçi maskelerinden bir tanesiydi kesinlikle. Maskelere olan bakış açımızı değiştiren bir maskeydi kesinlikle. Bakar mısınız bu seride nasıl olmasın bu? Şu renk, şu içindeki simler inanılmaz güzel. Bunu ayrıca bir video çekmiştim. İzlemeyenler varsa o videoyu izleyebilirler. My Little Pony sevenler kesinlikle o videoyu da çok seveceklerdir. Bu maskenin özelliği cildi sıkılaştırmak, gözenekleri sıkılaştırmak ve cilde bir e, ton kazandırmak. Aslına bakarsanız e, çok simli olduğu için bir endişe ediyorsunuz bu tarz maskelere, yani hani bu kadar süslü bir maske acaba işe yarar mı diye. Ben her ikisini de denedim. Hem My Little Pony pembe olanı hem de ilk çıkan Galaxy, daha böyle koca koca e, kocaman yıldızlar olan siyah maskeyi. Bu seriye onu eklemedim ama anlatacağım. Bana sorarsanız o mu bu mu dersiniz, kesinlikle siyah Galaxy olan çok çok iyi bir maske. Gerçekten gözenekleri çok çok güzel sıkılaştırıyor. Soyduğunuz zaman yüzünüzde böyle bir sıkılık, bir gerginlik hissediyorsunuz ama olumsuz anlamda bir gerginlik değil. Bu birazcık daha sim bırakıyor ama bu seriye tabii ki ekleyeceğiz. Çünkü rengi muhteşem. Evet, şimdi şununla devam edelim. Ee, Origins'in son zamanlardaki benim favori maskem GinZing serisindeki Peel Off mas- maske. Ee, bunun rengi turuncu. Sürdüğünüz zaman böyle tup turuncu bir maske oluyor. Biraz böyle bakır turuncu aslında, böyle hani çok canlı bir portakal turuncusu değil, daha bakır bir turuncu. Ee, bunun da yine özelliği cilde canlılık kazandırmak, gözenekleri temizlemek. Ee, çok bu ya bütün maskeler arasında en kolay, e, hızlı şekilde ciltte donup soyabildiğiniz maske diyebilirim. Mesela diğerlerine bazılarını yirmi dakika falan beklemem gerekebiliyor. Arada böyle deniyorum, hala ıslak oluyor. Ben bunu sabah evden çıkmadan e, sürüyorum mesela. Banyomu yapıyorum, sürüyorum. on dakika içerisinde hemen soyup e, evden çıkabilecek hale gelebiliyorum. O yüzden bu maskenin pratikliğini çok seviyorum. Gözenekleri temizliyor, cilde e, güzel bir aydınlık katıyor bence her şeyden önce. Ben bu maskeyi bayağı beğeniyorum yani. Son zamanlardaki favorim. Bir yandan da aslında karıştırarak mı anlatsam? Önden sizi sıkmak istemiyorum. İsterseniz bir yandan böyle noktalar koyup da anlatabilirim. Şimdi yeni bir tane daha maskem var. İstiyorsanız şöyle yapalım. Şu ikisini anlattık madem. Hemen koyalım tabağımızın içine. Şöyle. Allah'ım çok güzelsin.
Şöyle pembemizi koyalım. Birazcık turuncudan da sıkalım. En çok pembeden koymak istedim. Çünkü simli bir maske olsun istiyorum. Ve Too Cool for School. Aslında bu markayı hiç sevmediğimi daha önceki videolarımda söylemiştim. Çünkü gerçekten neyini aldıysam çok pişman oldum. E, manikür yaptıktan sonra kenarları temizlemek için bir böyle e, tahta kalemine benzeyen bir kalemi vardı. Kupkuru çıktı. Sonra bir tane maskesini aldım böyle köpük formlu. Aman Allah'ım şey gibiydi, böyle gaz kokuyordu falan. Hep söylüyorum. Bence gereksiz bir marka. Ama bu o kadar beni hayal kırıklığına uğratmadı. Ha, ne var ki bunun da vaadi işte cildi sakinleştirmek ve sıkılaştırmak. Zaten aslında baktığınızda soyulan maskelerin yüzde doksanı cildi sıkılaştırmak üzerine. Hep firming, işte cilde ton kazandırmak ve e, sıkılaştırmak özelinde. Bir iki tane sadece farklı, onları bilahare anlatacağım. Bu da çok güzel bir bal kabaklı altın rengi maske. Onu da şöyle sıkalım. Oo, çok güzel rengi. Evet. Sonra sırada Proxin var. Bu da diğer e, soyulabilen maskelerden farklı olarak cildi e, diğerlerine göre daha beyazlattığını vaat ediyor. Bence bunu uzun dönemde kullanmak lazım. Ben henüz sadece üç kez kullandım. Herhangi bir var olan cildimden o renk eşitsizliklerini giderip daha cildimi beyazlattığını henüz fark etmedim. Tamamı bittikten sonra yorumlayacağım ama ekstra. Şimdi bunun rengini görünce bayılacaksınız. Gerçi tabakta biraz koyu ama beyaz tabakta çok çok daha güzel oluyor. Böyle inanılmaz güzel bir böyle şeffaf okyanus mavisi gibi. Ve en güzelini en sona sakladım. Muhteşem bir maskeyle devam ediyorum. Unicorn Glitter maske. İşte bunun acaba dedim tek başına videosunu çeksem mi diye. Çünkü hologram bu maske. Şimdi tekrar tabağa damlattığım zaman da göreceksiniz. Aralarında en çok sevdiğim maske kesinlikle bu. İçerisinde bir sürü vitamin barındırıyor. Cildi gerçekten nemlendiriyor, sıkılaştırıyor, renk eşitsizliklerini gideriyor. Yine hiçbir şekilde böyle simli parlak hologram bir maskeden beklemediğiniz e, şeyi alıyorsunuz. Bu maskeyi soyduktan sonra hiçbir şekilde cildimde bir kuruluk hissetmiyorum. Verdiği o sıkılığı ve aydınlık görüntü çok hoşuma gidiyor. Tabii ki bu serinin içinde olması gerekiyordu. Onu da şöyle sıkacağım. Nereye sıkayım, nereye sıkayım? Şöyle sıkayım onu da. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bayağı hologram. Aa, bir tane maske unutmuşum. Çok özür dilerim. Glam Glow'un yine Power Rangers maskesi. Power Rangers'ı hatırlar mısınız? Benim dönemimde bayağı vardı. Ee, seviyordum izlemeyi. Bu maskeyi bulmak çok zor. Sadece İstinye Park Sephora mağazasında bulabildim bunu. Uzun zamandır merak ediyordum. Bir de altın rengi olanı var ama zaten elimde altın rengi olduğu için onu almak istemedim. Bunu da kullandım. Yani çok bir olayı yok. Çok farklı değil. Glam Glow'un başka maskeleri çok daha güzel. O yüzden bundan sadece çok az damlatacağım. Şöyle öne.
Hani bütün maskelerimi karıştırmış olmak adına. Bunun da aslında yine özelliği tamamıyla sıkılaştırmak. Böyle nemlendirmek, vitamin A, şu yağ var, bu yağ var gibi hiçbir şey yok içinde. En çok dediğim gibi o yağlar, işte vitaminler, bilmem neler unicorn maskede var. Ee, bunun bir özelliği var. Bu gözenek temizliyor, cilde canlılık veriyor. Bunun da içerisinde e, şey meyve özütleri var falan. Hani en gerçekten işe yarayanlar onlar. Diğerleri birazcık daha sadece sıkılaştırmak anlamında yararlı. Evet, şimdi karıştırmaya başlıyorum. Çok eğlenceli bir şeyleri karıştırmak. Ben küçükken en çok sevdiğim şey benim evde deney yapmaktı. Yani bir şeyleri karıştırmaya bayılıyordum ve bir hikaye anlatacağım size. Biraz travmatik bir hikaye benim için. Bu karıştırma hevesimin nereden geldiğini anlatmam lazım size. Çok enteresan. Rengi çok güzel oluyor. Harika bir maske çıkacak ortaya. Şimdi hikayeyi de anlatmak istiyorum size bir taraftan. Şimdi ben ailemle beraber tabii ki, ailemin yaşadığı, şu anda da hala yaşadığı evde, Küçükyalı'da. Küçüğüm o zaman. Tabii bayağı o zaman böyle şey apartmandaki herkes, komşumuz. O zamanlar daha çok tabii komşuculuk var. Biz sürekli şey gibiyiz, sokak çocuğu gibi hep sokaklardayız zaten. O zaman böyle şeyler yok. Annemler biz sabah çıkardık, akşamlara kadar sokaktayız. Neyse, bizim en alt komşumuz Nurcan teyze vardı bir tane. Kadın tam bir hayvan düşmanıydı. İnanılmaz bir düşmanlık yani hayvanlara karşı. Ben de kedileri, köpekleri çok seviyorum. Köpek çok yoktu mahallede ama kedi her mahallede olduğu gibi çok fazla kedi var. Bayılıyorum kedilere, şu anda da olduğu gibi. Küçükken de en çok sevdiğim hayvan kedi. Sürekli hep onlara mamalar indiriyorum. İşte biri buramda, biri buramda. Bayağı da küçüğüm yani, altı yaşında falanım. İşte kedilerin kraliçesiyim diyorum kendime, gerçekten öyle zannediyorum kendimi falan. Çok seviyorum kedileri. O da en zemin katta oturuyor. Tabii ki ben kedileri sevdikçe, şey yaptıkça, mama falan koydukça benim koyduğum mamaları alır çöpe atardı. Kediler geldiği zaman onlara kaynar su atardı falan gözümün önünde. Bana bağırırdı hep işte, getirme bu kedileri buraya bilmem ne diye. Biraz böyle çatlak bir kadındı ve dediğim gibi hayvanları hiç sevmiyordu. Bu tabii beni çok rahatsız ediyor. altı yaşındayım o zaman. Bu kadar hayvanlardan nefret etmesi, onlara kaynar su atması falan bana böyle çok garip geliyor. Çocuk aklı bakın yani. <laughs> Bir gün o karıştırma şeyim oradan <laughs> başladı. Bir gün mutfağa gitmişim böyle küçüğüm işte altı yaşında, çocuk aklı. Sette ne varsa işte Türk kahvesi, piril, ağzına kadar böyle piril, Türk kahvesi, sirke, tuz, karabiber hepsini karıştırıyorum böyle, çıkmışım sandalyeye, hiç unutmuyorum onu. Annem geldi, ne yapıyorsun kızım dedi. Dedim karışım hazırlıyorum. Ne karışım hazırlıyorsun? Nurcan'a içirmek için bak, çocuk aklına bak. <laughs> Nurcan'ı ortadan kaldırma planı. Nurcan'a karışım hazırlıyorum. Kedilere kötü davranıyor ya. Nurcan'ı ortadan kaldırmak için neymiş o yaptığım karışımı Nurcan'a içirecekmişim ben. Hiç unutmuyorum hakikaten. Yıllarca da hiç sevmedim o kadını. Sonra uzun yıllar hep beraber yaşadık onlarla, altlı üstlü. Sonra taşınıp gittiler. O karıştırma merakım benim bir şeyleri. Küçüklüğümden beri böyle deney yapma merakım buradan geliyor yani. Hiç unutmadığım bir şey. Bunu da böyle bir anım sizle paylaşmak istedim ve harika bir maske çıktı ortaya. Bayılacaksınız. Artık aynamı alıyorum ve maskeyi sürmeye başlıyoruz. Saçlarıma hiçbir şey söylemiyorsunuz. Görüyor musunuz? Akşamdan ıslak saçlarımı ördüm. Yattım ama nasıl yattım bir sorun. Hiç sevmem yani ıslak saçla yatmayı tabii. Hiç de önermem zaten. Sinüziti olanlar için ee, çok sakıncalı. Sinüziti olmayanlar için bile çok sakıncalı zaten. E, direkt başınızı çok ağrıtan bir şey. O yüzden hiç önermem. O yüzden şey yaptım. Bere taktım kafama akşam. Bayağı bildiğiniz bere taktım. Bereyle yattım. Renge bak. Allah'ım çok güzel. Harika bir renk çıktı. Çok güzel dalgalı saçlarınız oluyor. Ah simler. Bu spatulayı da nereden aldın diye merak edenleriniz olursa nereden aldığımı, gratis'te satılıyor. Bu biraz büyük ama ya temiz oluyor arkadaşlar böyle maske şeyleriyle sürmek. Fırçalardan mümkün değil çünkü böyle şeyleri ayırmak, temizlemek. Ay çok güzel olmadı mı? Bakalım nasıl etki yaratacak. Şey mi olurmuş, bütün yüzüm kırmızı. <laughs> İnşallah olmaz. Çünkü hepsinin etkisi çok, yani bazıları farklı, bazıları hemen hemen aynı. Tepkimeye girmesinler de. Gireceklerini zannetmiyorum. Daha önce de yaptığım bir şey benim yani. Nasıl fondötenleri karıştırıyoruz? Etkisini beğendiğim maskeleri üst üste yaptığım oluyor benim. Güzel oluyor. Bazı peeling maskeleri karıştırdığım oluyor. Ay inanılmaz güzel. <laughs> Aa çok güzel. Dur bakayım şöyle de şuralarını biraz fazlasını alayım ki çabuk kurusun. Ya burada seçim tamamıyla size bağlı. Biraz ince de sürebilirsiniz. Daha kalın da sürebilirsiniz. Ben biraz size tabii rengini, pullarını falan göstermek için çok tenim alttan gözükmesin diye daha kalın sürdüm. Daha ince de sürülebilir tabii ki. O zaman daha çabuk kurur, daha çabuk soyarsınız. Şahane gözüküyor. Şu an hissettiğim cildimde böyle çok güzel bir soğukluk, bir O cooling efekt dedikleri o e, soğuk, şunu indirelim. Soğuk efekti hissediyorum. Bekleyeceğiz bakalım. Bir yirmi dakika kadar sürer. Çünkü şimdi birbirine de karıştırdık ya. Hepsinin e, yapısı farklı, kuruma süreleri farklı büyük ihtimalle. Kalın da sürdüğüm için bir yirmi dakikayı bulur diye tahmin ediyorum. yirmi dakika sonra bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, maske kurudu. <laughs> Ben dayanamayıp konuştuğum için bakın. Şu hareketi yapacağım şimdi, en sevdiğim şey. Aa! <laughs> Bu ne ya? Bildiğiniz torba gibi oldu bakın. Bu arada Nurcan teyze yaşıyor arkadaşlar ha. Eşi öldü Mustafa abi de yani. <laughs> Benimle alakası yok. Onu da ayrıca belirteyim, hani şey oluyor ya. Bu e, şeyde reklamda işte hiçbir şekilde hayvanlara zarar verilmemiştir diye böyle ibare oluyor ya, onun gibi bir <laughs> şeyi de belirteyim. Evet, şimdi normalde alttan böyle çıkartmak lazım. Ama ben yandan çıkartacağım. Çünkü şeyi istiyorum. Komple ee, <laughs> bu çok komik duruyor. Yüz şeklinle çıkartmak istiyorum. Bu yanaklar birazcık acıyor. Bütün... Ee, eh, eh. <laughs> Evet, çıkartabildim. <laughs> Uzaylı gibi oldu, bakar mısınız? <laughs> Bayağı. Burun bayağı güzel çıkmış. Böyle arada tabii o yanakları ben kalın biraz sürdüm. Oraları o yüzden şöyle sileyim. Kalın sürdüğüm yerler hemen şey olmadı. Kurumadı. Evet, hiçbir işe yaramadı. <laughs> Dur bakayım. Al, kaşlarıma da biraz gelmiş. Yani pek bir etkisini gördüğüm söylenemez açıkçası. Hani böyle bir aydınlanma oldu mu bilmiyorum ilkine göre. Siyah noktalarımda, gözeneklerimde bir temizlenme yok. Ona kesin eminim. Şimdi biraz bastırdığım için kırmızı oldu. Bir iritasyon olmadı hiç cildimde hani. Acaba dedik ya kimyasal tepkimeye girer mi hepsi beraber falan diye. Öyle bir şey olmadı. Ama ben zaten bu maskelerin de öyle çok fazla siyah nokta odaklı olduğunu düşünmüyorum. Hakikaten yüze böyle bir sıkılık hissi veriyor. Bir gerginlik hissi, böyle bir soğutma hissiyatı, sulama hissiyatı veriyor. Ama onun dışında böyle gözenekleri temizleme gibi bir şey bence söz konusu değil. Ha, bu maskelerin bir şeyi var, dezavantajı var. Sim bırakıyor yüzünüzde ilk etapta. Benim bunu şimdi yıkamam lazım. Ama hani eğlenceli, tatlı, hafif bir aydınlık, bir böyle gergin bir hissiyat. Ve sonuçta bu böyle. Ay. Korkunç oldu be bayağı. Vallahi bugüne kadar yaptığım en korkunç maske. Şaka maka böyle bayağı korkunç bir şeyler oldu. Bir tane maske var. E, yüz falı bakıyor size, biliyor musunuz? Yapıyorsunuz böyle komple ama gözünüze kadar kapatıyor. Böyle yemyeşil. Böyle nasıl diyeyim, silikon gibi bir maske. Çıkarttığında ters çeviriyorsunuz maskeyi. Bütün görünmeyen, <laughs> hayır misim çok komik. Kırışıklarınız bile gözüküyor. Yüz falı bakan maske. Belki onu yaparız bir dahaki videoya. Ne dersiniz? Onu bir araştırayım. Ee, bulmaya çalışayım. Yüz falı yapalım o maskeyle. Evet arkadaşlar, bu kadardı video. Ee, hepsini ayrı ayrı sevdiğim maskeler. Güzel, beğeniyorum. En çok ama yani şu ikisini seviyorum. Diğerleri birazcık daha böyle şey odaklı hani. Görsel odaklı. Dediğim gibi çok bir etki yaratmadı. Ha, şu an cildim yumuşacık, orası ayrı. Sonuçta o üstteki o şey tabakasını da alıp götürüyor. Kir tabakasını ciltteki. O sebumu alıp götürüyor falan. Ee, böyle bir yumuşaklık oluyor cildinizde. Bir bebeksilik. Ama yani öyle aman Allah'ım bir etkisi zaten dediğim gibi yok bu maskelerin. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben böyle şeyleri dediğim gibi karıştırmayı seviyorum. Travmatik bir hikayemi sizinle paylaştım. <laughs> Oradan gelen bir karıştırma merakım var. Ee, gerçi her çocuğun vardır bir şeyleri karıştırma mutlaka. Bunun başka versiyonları da gelebilir dediğim gibi. Sizin için bu şey fal bakan, yüz falı bakan maskeye mutlaka bakacağım. Bulursam onu yaparız. Başka sizin aklınıza gelenler varsa böyle karıştırmalı, karıştırmalı videoları seviyorsanız onları yapabiliriz. Mesela elimde yüzlerce fondöten var. İstiyorsanız fondöten karıştırma videosu da yapabiliriz. Bana yorumlara yazın. Bu tarz videolarda hoşlanıyor musunuz? Karıştırdığınızda ortaya çıkan şeyler hoşunuza gidiyor mu? Onları yazın. Ve ne karıştıralım? Onları da yazın tabii. Tekrar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için hepinize. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki ben video yüklediğim zaman sizlere anında bildirim gelebilsin. Sonra görmedik etmedik demeyin. Ee, bu video hoşunuza gittiyse ekrana yine buna benzer hoşunuza gidebileceğini düşündüğüm şeyler yükledim. Videolar. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.